Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir ETS videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi ETS'de çok istenilen bir araç vardı. Actros abi al diyordunuz. Bugün bir Actros aldım ve bununla beraber bir yük taşıyacağız. Yükümüz havai fişekti galiba. Evet, havai fişekler 9 ton. Neredeyse 7000'e yakın bir para alacağım arkadaşlar. Tabi düşük bir para ama olsun, yani yapacak bir şey yok. 241 kilometrelikte bir rotamız var. Şu şekilde. Önceden çekmiş olduğum bir rotaydı bu ayrıca. Ya düşünüyorum şu haritayı kapatayım da şununla gidebilir miyim bilmiyorum. Hata yaparsam kusura bakmayın. Şöyle çıkalım yorumuza. Abi sen geçeydin iyiydi ya. Böyle tamam, gelen giden yok. Hemen dönelim. Heh, iyi, şansımız var bugün. <laughs> Bugün şanslı başladık. Actros isteyenler vardı arkadaşlar. Bunu video dediğim gibi onlara özel. Her aracın, şöyle ben şunu açayım daha iyi gideceğim çünkü. Her aracın dediğim gibi sevenleri oluyor. Bunları söylemeniz yeterli arkadaşlar. Zaten illa Actros'la sefer yapacağım diye gidip Actros almam gerek yok. Hani seferlerde zaten bütün araçlar geliyor. Hani gider ona göre bir araç alır, sizlere çekerim. Şu sesine bayılıyorum. Bak Actros'ta cidden bayıldığım tek şey şu. Harbiden değişik bir hoş sesi var. Ve gerçek hayatta da bu şekilde yani, onu da söyleyeyim. Biliyorsunuzdur zaten sizler de. Bu Grand Truck Simulator'da da böyle ha. Grand Truck Simulator'da da aynısı yapmışlar. O yüzden yani hoş. Actros'u ben seviyorum aslında arkadaşlar ama burada hani böyle yük taşırken aldığım araçlarda aldığım verim düşük. Onu düşündüğüm için almadım Actros. Yoksa Actros da alırdım ben kendime. Fakat ben daha çok Volvo, işte Scania, Renault, MAN o tarz araçlara gittim. Çünkü alabildiğim verimler daha yüksekti onlardan. Özellikle Scania'dan. Volvo da bayağı iyi. Ama ilerleyen zamanda hani yine bir tane Actros alabilirim. Kendime ait olacak ve kendi modifiye videosunu falan çekerim.
Şöyle geçelim şurayı. Yakın zamanda inşallah multiplayer videoları da gelmeye başlayacak. Ender'le bir iki tane video çekmeyi düşünüyorum. O da istiyor zaten. Beraber bir video çekeceğiz arkadaşlar. Sevilirse devamı falan da gelir zaten. Muhabbet ede ede, sohbet ede ede gideceğiz yolda. Arkadaşlar Kirkenes maden yolu isteyenler oluyor. O gelmez bence. <laughs> Ben öyle düşünüyorum. En azından şimdilik de gelmez. İleride de gelmez diye düşünüyorum. Çünkü iki farklı şeyi var. Konusu var onun. Gelmemesinin nedenini açıklayayım şimdi sizlere. Birincisi, çarpacağız şimdi şuraya. Birincisi Kirkenes maden yolu Promod haritasında sanırım. Promod haritasını kurmak için bütün harita DLC'lerine sahip olmam gerekiyor. Bütün Steam'deki bütün harita DLC'lerini indirip kurmam gerekiyor. Promod ondan sonra açılıyormuş. En azından öyle biliyorum. Bu bölüm biraz sıkıntılı bölüm. Çünkü harita DLC'leri cidden inanılmaz derecede pahalı. Bu bölümü de geçtim. Ama hani sürekli ben Kirkenes'e inip çıkan bir insan olmam.
Çünkü oraları pek sevmiyorum ben açıkça söyleyeyim. Sevmememin yanında bir de hani zaten o hali hazırda onun videolarını çekenler var. Aynı videoları çekip çekip yapmanın, kanala atmanın bir faydası yok. Bazı insanlar oluyor mesela, bir YouTuber bir video çekiyor. O tutunca hemen o da çekiyor. Maksat kendini tutturmaya çalışıyor işte. Ben öyle değilim arkadaşlar. Ben kendi özgün içeriklerimle, kendi duruşumla, kendi tavrımla, hiç kimseden bir şey çalmadan, hiç kimsenin bir videosundan alıntı yapmadan devam etmeye çalışacağım. Hep öyleydim zaten, öyle de olacağım. Yoksa hani özgün olmam ki. Yani diyelim işte 40 bin, 50 bin, 60 bin, 100 bin abone oldum. Biri sana UmSer TV dediğinde senin farkın kalacak mı? Hani senin kanalın birinin aklına geldiğinde ne diye gelecek? Farklı özellikler diye mi gelecek? Farklı şeyler diye mi gelecek? Bu önemli benim için. O yüzden hani ben zaten yapılmış videoları fazla yapmak istemiyorum. O yüzden de fazla üstüne de düşmüyorum. Kirkenes gelmez zaten. Çeken kanallar var. Onlardan izleyebilirsiniz arkadaşlar sizler de ama ben bu yollardayım. <laughs> Affınıza sığınarak tabii bunu söylüyorum sizlere. Sizler de eminim bana hak vermişsinizdir. Gazozcu TV ile orası iyi tuttu. Hani Kirkenes maden yolu, ondan önce çekenler de vardı zaten de. Onunla da bayağı bir ünlendi zaten. Hani herkes de ondan sonra istemeye başladı zaten. Benden değil sadece, bunu herkes sadece benden istemiyor. Tek YouTuber ben değilim. Hani bakıyorum. Bizde her YouTuber ayrı zamanda bir izleyicidir arkadaşlar. Yani ben YouTube'da hiç video izlememezlik ya da hiç oyun videoları izlememezlik yapmıyorum ki. Ben mesela başka kanallarda ETS videoları çeken başka kanalların yorumlarına bakıyorum. Yorumları okumayı severim bu arada. <laughs> Hani başka gönderilen yorumlarda. İşte videolarına bakıyorum. Abi Kirkenes çeker misin? Kirkenes çeker misin? Bu olay işte oradan sonra çıktı. Ama herkesin kendine ait bir özelliği olmalı. Kendine ait bir içeriği olmalı arkadaşlar. Bu yüzden benim düşüncem bu şekilde yani. O yüzden ben Kirkenes'e falan gitmem. Hani promote falan kuralım da 1000 tane yer var yani, illa Kirkenes'e mi gideceğim? Yol mu kalmadı?
Maksat hani sizleri bilgilendirmek arkadaşlar bu konuda. Hani tamam tamam deyip geçiştirmek istemiyorum. Bu konuyu da açmış olayım sizlere. Daha ben ETS 2'ye yeni başlıyorum ben. Yani bekleyin, ne videolar gelecek sizlere. Lan bir gün içinde boş olsam, bu bilgisayar bende kanala ilk başladığım aylarda olsa var ya, neler çekerdim ha. Şans. Zaten aklımda yine bir iki tane olay var. O olayla yakında karşınıza çıkarım herhalde. İyi durdu ha. Dediğim gibi o olayla karşınıza çıkarım yakın zamanda. Oyun falan değil, yeni oyun falan değil. Göreceksiniz zaten. Umarım en yakın zamanda yapabilirim. GTA 5 isteyenler var kanalda. Şimdi GTA 5 şöyle bir şey var. Benim PlayStation aslında GTA 5 vardı. Fakat PlayStation bir arıza yaptı. Şu sıralar biraz çalışmıyor. Hatta bayağı oldu bu. Bilgisayar almadan önceydi galiba arıza yaptı. Hani o olsaydı belki bir nebze çekmeyi denerdim arkadaşlar ama şu anda o da yok. GTA 5'te yani maşallah sistem gereksinimleri falan olarak değil, para olarak diyorum şu anda bunu. O taraflar biraz pahalı, tuzlu yerler. Ben zaten ucuz olsa da ben GTA 5 çekebilir miyim bilmiyorum. Hani benim tarzım daha çok ağır bastı. Hani bu tarz oyunlar. Bu tarz oyunlar hep oynadım. Hani o yüzden çekebilir miyim, çekemez miyim onu da bilmiyorum. Keşke şu PlayStation 3 çalışsaydı, onunla bir şekilde hallederdim yine. Bir iki tane video atardım. İzlemek isteyenler için. Bugün bayağı bir konuştum yalnız ha. <laughs> Çenem yoruldu. Zaten yükü bırakacağımız yere de geldik.
Videoyu baştan sona izlemeye çalışın arkadaşlar. Her video attığımda onu yapmaya çalışın. Çünkü onun bana bir yararı oluyor. Her ne kadar para açık olmasa da en azından kanalın altyapısına işliyor. Ondan dolayı sizden ricam bu arkadaşlar. Hani sıkıcı videolar çektiğimi düşünmüyorum dediğim gibi. Bence keyifli videolar çekiyorum. Hani sıkılmayın diye sürekli muhabbet ediyorum. Yoldan falan sıkılıyor olabilirsiniz ama muhabbet etmeye çalışıyorum. Umarım tabii muhabbetim de sarıyordur. Umarım muhabbetimi beğeniyorsunuzdur. Ben her telden çalabilen bir insanım ya. Herkesle muhabbet edebilirim. Yani en küçük çocuktan tutun da en büyük adama kadar. Herkesle. Muhabbeti de severim yani. Konuşmayı, dinlemeyi de çok severim. Biraz da kendimden bahsedeyim. Hep oyun oyun oyun. <laughs> Hop geldik. Evet canlarım. Bugünkü bölümün sonuna geldim ben. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.